Hoca annesi ölen bir kuzuya şöyle söyler. Garip kuzu gelmiş arar anasın, annesi olmayanlar hemen ağlasın. Ellerin annesi de bunu neylesin, anam anam derde ağlar bir kuzu. Garip kuzu gelmiş aman meliyor, gözyaşları da ciğerimi deliyor. Bulamamış annesini geliyor, illa anam derde ağlar bir kuzu. Garip olanların vay yüzü gülmez, annemden başkası halimden bilmez. Akar gözyaşlarım vay kimse silmez, illa anam derde ağlar bir kuzu. Gözümden akıyor sel gibi yaşı, bağrına çalıyor yerdeki taşı. Kuzum ben ne yapayım Mevla'nın işi, anam anam derde ağlar bir kuzu. Yaz bahar aylarında güller delilir, garip olanların boynu burulur. Annesi olan da yavrusuna sarılır, illa anam derde ağlar bir kuzu. Derdim çoktur kimselere diyemem, dişlerim yoktur da çayır çimen yiyemem. Ellerin annesine de annem diyemem, anam anam derde ağlar bir kuzu. Yeter kuzum yeter, yaktın sen beni, elimden bir şey gelmez neyleyim seni. Allah'a emanet eyle, eyledim seni, illa anam derde ağlar bir kuzu. Yeter kuzum yeter, yüzüme bakma, bu yaşlı gözlerle karşıma çıkma. Bu garip hocayı da ateşe yakma, illa anam derde ağlar bir kuzu.